Herkese merhabalar. Mesleki Gelişim Atölyesi dersinde elektriğin nasıl oluştuğunu inceleyeceğiz. Ben ders öğretmeni Mustafa Ateş. Öğrenme birimi üç, Teknolojik Gelişmeler ve Endüstriyel Dönüşüm başlığının içerisinde yer alıyor. Enerji teknolojileri başlığında yer alıyor. Görseller üzerinden işlemeye çalışalım. Bu birincisi kömür santrali. Kömür santralinde, yani kömürden elektrik üretim santralinde önce kömür getirilip şuradaki kazanda yakılır. Bu kazandan çıkan ısıyla buradaki kazandaki su kaynatılır. Suyun kaynamasıyla e, buharın hızlı hareket etmesi ile buharın bu koldan geçip buradaki türbini döndürmesi gerçekleşir. Türbin hızla dönünce türbine bağlı olan elektrik jeneratörü hızla döner ve manyetik bir alan oluşur. O manyetik alanın oluşmasıyla zaten elektrik ortaya çıkmış olur ve kablolarla şehre iletilir. Çevreyi en fazla kirleten elektrik üretim yöntemidir. Çünkü kömürden çıkan duman doğrudan havaya salınmakta, çevreyi fazla kirletmektedir. Suyun kaynatılıp ondan çıkan buharla türbinin döndürül-, döndürülüp oradan da jeneratörün döndürülmesiyle elektrik elde edilen bütün santraller termik santraldir. Term ısı demektir. Yani ısının gücünden faydalanarak elektrik üretilmektedir. Doğalgazla elektrik üretimine bakalım. Burada ilk olarak doğalgaz e, yüksek basınçla, gaz formatında olduğu için yüksek basınçla ilerler. Ve şuradaki türbini hızla döndürür. Türbinin hızla dönmesiyle türbine bağlı olan jeneratör hızlı bir şekilde dönerek burada e, manyetik alan oluşturur ve manyetik alanla birlikte elektrik de oluşur ve buradan kablolarla şehre gönderilir. Sonra gaz yine ilerlemeye devam ediyor bakın. Gaz burada yakılarak borulardaki suyun buhar haline geçmesi sağlanıyor. Borulardaki su buhar haline geçince basıncı yükseliyor ve buhar hızla ilerliyor boruda. Hızla ilerleyen su buharı şurada bakın hızla şuradaki türbini döndürüyor. Buradaki e, türbin hızla dönerek hemen ona bağlı olan bir jeneratörü döndürüyor. Jeneratör dönerek yine orada manyetik alan oluşarak elektrik oluşmuş oluyor ve kablolarla şehre iletiliyor. Doğalgazlı iki aşamada elektrik üretilmiş oluyor. Hem doğalgazın kendi hızıyla şurada birinci aşamada doğalgazın türbini döndürmesiyle hem de doğalgazın yakılarak suyun buhar haline dönüştürülmesiyle buharın türbini döndürmesiyle elektrik üretilmiş oluyor. Buhar ne yapılıyor? Buhar soğutulmak için işte burada bakın şu kuleden gelen soğuk su kullanılıyor buharın soğutulması için. Buharı soğuturken borunun içindeki su da ısınıyor. Bu su tekrar kuleye gönderiliyor borularına. Kuleden buhar şeklinde bu bacalardan biz buharın yükseldiğini görüyoruz. Nükleere bakalım. Nükleerde işte uranyum çubukları mesela burada kullanılıyor. Atom çekirdeğinin bölünmesiyle muhteşem ısılar elde ediliyor. Çekirdeği bölünerek o yüksek ısıyla buradaki kazandaki su kaynatılıyor. Kazanda kaynayan su buhar haline geçip basıncı yüksek bir gaz şekline dönüştüğü için buhar olarak buhar hızla ilerler ve şuradaki türbini döndürür. Türbin yani bıçaklı o pervaneli şeyi. Türbin hızla dönerken türbine bağlı olan jeneratör de bu arada döner Ve dönmenin etkisiyle oluşan manyetik alan elektriği oluşturmuş olur ve kabloyla buradan trafoya ve şehre gönderilir. Türbini döndüren buhar işte burada soğutularak tekrar suya dönüştürülür, sisteme ilave edilir. Buharın soğutulması için hemen denizin kenarında kurulması gerekir ki su ihtiyacı fazla olacaktır. Bakın buradan borularla denizden sular alınır. Buradaki buhar soğutulur, tekrar sisteme verilmiş olur. Rüzgar. Rüzgarla elektrik üretmede suyun buharından, yani sıcağın kuvvetinden faydalanılmıyor. Burada faydalanılan şey rüzgarın kendisi. Rüzgar bu pervaneyi döndürüyor. Pervaneye bağlı olan buradaki üreteç, jeneratör de bu arada dönüyor ve dönmenin etkisiyle dönmenin etkisiyle manyetik alan oluşuyor. Bu da elektrik oluşturuyor manyetik alan ve kablolarla dönüştürücüye, transformatöre ve şehre iletiliyor. Burada dikkat ederseniz hiç yakıt yok. Çevreye sıfır atık. Biyokütle. Biyokütlede suyun kaynatılıp buhar haline geçirilmesi durumu vardır. Su nelerle kaynatılır peki? Odun, tarım ürünleri, çöp atıklar, biyogaz, çöpten çıkan gazlar. Bunlar yakma ünitesinde yanmasıyla ortaya çıkan ısıyla buradaki kazandaki su kaynatılır. Buhar hızla ilerleyip buradaki türbinleri döndürerek türbine bağlı olan jeneratörü döndürür ve jeneratör de elektrik üretip dönmenin etkisiyle manyetik alan oluştuğu için şehre iletir. Çevreye, doğaya atık oluştu mu? Evet, bir miktar bunlar yakıldığı için karbon salınımı gerçekleşti. Deniz dalgası. Rüzgardaki mantıkla bu da yine. Dalga sürekli olduğu için bu pervaneler sürekli döner. Pervane döndüğü için içerideki jeneratörü de döndürür ve jeneratörün dönmesiyle elektrik oluşturacak olan manyetik alan oluşur. Ve manyetik alan da elektriğin kendisidir ve oluşan elektrik buradan kablolarla suyun altında, bu zeminin tabanın altından dışarıya ve oradan şehre gönderilir. Burada bakın yine çevreye sıfır atık, tamamen tertemiz, bedava enerji kaynağı. Hidroelektrik santralinde elektrik nasıl üretilir? Bu görselden su barajda tutulur. Bu barajın duvarı altta görünmeyen kanaldan su akışı hızlı bir şekilde gerçekleşir ve buradaki türbini döndürür. Türbin hızla dönerken kendisine bağlı olan yukarıdaki jeneratörü de döndürür. Jeneratörün dönmesiyle manyetik alan oluşur. Bu da elektrik demektir. Kablolarla şehre gönderilir. Tertemiz bir enerji kaynağıdır. Doğayı kirletmez. Karbon salınımı sıfırdır. Kömür en fazla çevreyi kirleten, gaz ondan biraz daha az çevreyi kirletiyor. Nükleerde çevre kirliliği oldukça az. Ama bunun önemli bir tarafı var. Kontrol çubukları var ya, uranyum çubukları. Bu çubuklar tükenince bunların yok edilmesi, bertaraf edilmesi çok daha özellikli, çok daha ihtimam gösterilmesi gerekiyor bunların imha edilmesi için. Bir de güneş, güneş enerjisiyle elektrik üretilmesi var. Güneş panelleriyle biliyorsunuz. Ona görselden bakalım. Burada suyun buhar haline getirilmesi yok, yakıt kullanımı yok. Bedava güneş ısısıyla bu panellerde elektrik üretiliyor. Bu panellerde kimyasal bir takım değişmelerle elektrik üretiliyor. Gürsu Belediyesi'nin önündeki güneş panelleriyle belediyenin elektrik ihtiyacı buradan karşılanabiliyor. Bedava bir elektrik üretim yöntemi. Yine Bursa ilinde Ova Akça Mahallesi'nde doğalgazdan elektrik üretim santrali var. Şimdi ona bakalım. Bursa Doğalgaz Kombine Çevrim Santrali.
Bu büyük bacalarda suyun soğutulması gerçekleşiyor. Buharın soğutulması. Bursa ilinin Orhaneli ilçesinde bir enerji santrali var. Çelikler Orhaneli Termik Santral. Burada kömür yakılarak elektrik üretiliyor. Soğutma için bu nehirdeki su kullanılıyordur çok büyük ihtimalle. Bugünkü dersimizde elektriğin nasıl üretildiğini işledik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.